Merhaba arkadaşlar, Muhteşem İkililer kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zengin ve fakir çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Benim ismim Muhammed.
Benim ismim Ömer.
Bugün sizlerle zengin fakir çekeceğiz. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar, sıkıntılar falan çıkarsa kusura bakmayın. Bir de arkadaşım kamerada bazen gözükmeyebilir. Kamerada bazen gözükmeyebilir. Onun için de özür dileriz. Çekil lan biraz. O için de özür dileriz. Ne güzel bir evim var. Zenginlik de çok güzelmiş.
Çok fakirim.
Fakir.
Keşke ben de zengin olsam. Yatağım bile yok.
Ben gidip de şu fakire bir bakayım ki neler yapıyormuş. Çok merak ettim şu an. Fakirim, fakirim, evin nerede bulamıyorum. Evini bile bilmiyorum.
Buradayım zengin.
Geliyorum fakir. Bakalım evinde neler varmış. Gördüğünüz gibi evde bir chest var. Bir de şu dönüşlerin ismini unuttum. Bir tren var. Tren var. Ya böyle bir şeyler yapıyor işte.
Ben onda yatıyorum.
Onda yatıyormuş. Biraz yardım edeyim mi sana?
Evet.
Biraz yardıma gidelim. Yatak falan vereyim adama, adamcağıza. Kapı da koyayım. Yatak koyayım. Yatak. Kapı. Kapı da aldım. Fakirim geliyorum. Kapın olacak, kapın olacak. Yatağın olacak, yatağın.
Oley oley. Kapım olacak, yatağım olacak. Oley.
Zavallıyı çok sevindirdik. Faydamız dokunsun bari. Biraz. Kamerayı şu tarafa alacağım. Nedeni ters oldu. Şuraya bir kapı koyayım ben de.
Şuraya geçeyim mi?
Şuraya yatağını kır, şu şeyi, treni kırayım mı?
Evet. Oley. Yatağım olacak. Oley.
Treni kır bakayım. Ben kırmayayım şimdi. Bir şey olmaz. Orası öyle dursun. Ya da treni kırma. Orada da kalabilirsin. Tamam. Gel. Yeni evin, yeni eşyaların hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Çok sevindi zavallıcak. Gidip de şuna... Aç mısın?
Evet, çok açım.
Burası da bildiğiniz gibi bunun banyo gibi bir yeri. Suyu bile yok adamcağızın.
Benim yerime bakın, onun yerine bakın. Biraz da yemek verelim. Biraz da yemek verelim adamcağıza. Yemekler, yemekler neredesiniz? Hemen sizi arıyorum. Şimdi yemeğimizi yine kamerayı değiştirdim. Kameraya çok iyi yer bulamıyoruz çünkü kamerayı değiştirirsem özür dilerim. Nedeni bazı sebeplerden dolayı değiştiriyorum. Burada eksi var çıkamadığım için filan. Şimdi değiştirdim. Özür dilerim ayrıyetten. Gel sana biraz yemek vereyim. Fakirim, fakirim.
Oley oley.
Senin ismin ne? Fakirim. Senin ismin fakir mi?
Benim ismim Fakir.
Benim ismim de zengin. Adın güzelmiş.
Benim şurama çamur koyabilir misin? Yıktım da.
Ben de çamur ne arar? Ben de hep ben zengin olduğum için ben de altın arar. Altın ister misin? Altın da sana çok fazla gelir. Onu veremem. Onun için özür dilerim. Sana hiçbir şey veremem şu an. Ben de çamur ne arar? Ben zenginin tekiyim. Sen fakirin tekisin. Ortadaki de zengin fakir.
Heh, çok gıcık ya. Biz zenginler çok artist.
Ben biraz gezineyim. Burası da gördüğünüz gibi market. Markete hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burası benim marketim.
Az bir şey hırsızlık yapayım ben de.
Ha ha ha.
Tahta kılıcım var benim. Ha ha ha.
Ben de burada. Buyurun efendim, ne istersiniz?
Ha.
Ben bir şuradan bir şey bisküvi vereyim alayım. Buyurun efendim. Hapur hapur hapur. Ben şu bir evime gideyim de neler bakayım.
Oley. Eyvah. Sen beni gör.
Sen kaç. Aa, bir şey unuttum. Gezip bir bakayım.
Ah ah ah. Aldım öyle. Yes, oley oley.
Şimdi ben de eve bir gideyim. Bakalım evimde. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyur ettiniz, hoş bulduk, hoş geldik.
Ah, oley, benim de param var artık. Yemek alabileceğim. Oley.
Ben de şu eve bir gidip bakayım evde neler var neler yok.
Oley. Hemen paralarımı chest'ime koyayım.
Şuraya bir bakayım.
Hemen hemen.
Benim eşyalarım nerede? Kaybolmuş. Gidip de şu fakire bir sorayım bakalım.
Ya üstümü çıkartmam lazım hemen.
Hemen üstümü falan da giyeyim. Sen beni duymuyorsun. Hemen üstümü falan da giyeyim. Bari fakirin evine gideyim de benim eşyalar nerede diye sorayım fakire.
Ben yatıyorum.
İnşallah hırsızlık yapmamıştır. Değil mi fakirim? Gidip de bir fakire soralım.
Evime girme.
Hemen gidiyorum fakire. Fakir, fakir, fakir. Benim eve hırsızlık yapılmış. Bir bakayım senin chestlere. Niye girdirmiyorsun içeriye? Yoksa hırsız sen misin? Niye girdirmiyorsun beni içeriye? Seni öldüreceğim. Niye beni içeriye girdirmiyorsun?
Ha, ben de seni öldüreceğim.
Neler almış? Seni öldürmem gerekiyor. Bana vurma. Ben sana neler yaptım?
Ha, ha, ha.
Şimdi yakaladım.
Sen bana kötülükten başka
Yakalayacağım seni. Yürü bakayım hapise. Yürü.
yakalayacağım seni.
Yakaladım. Ben öleceğim oğlum. Öleceğim. Yakaladım seni. Gel bakayım hapise. Yürü. Yürü.
Özür dilerim, bırak beni.
Başını aşağı. Hırsızlık ne demekmiş? Gör bakayım. Gel şuraya. Burası da bizim hapishanemiz arkadaşlar. Her şeyi düşündük tabii ki de. Bunu da düşündük. Gel bakayım buraya.
Lütfen yapma. Lütfen.
Sen fakirlikten açtın. Sen zenginliğe gittin. Senin hırsızlık. Sen orada duracaksın artık. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Sen oradasın artık. Hiçbir şeyin yok. Orada 2 gün dur da gör fiyatını. Gör fakirlik neymiş. Ben de fakirlik geçirdim. Çalışarak hakkımla zengin oldum. Senin gibi fakirlikle değil. Terbiyesiz.
Ya sen zenginsen?
Şimdi gidip bir bakalım. 2 gün geçti. Fakirim. Bir daha hırsızlık yapacağım mı?
Hayır, lütfen.
Söz ver bakayım.
Hayır. Söz veriyorum, lütfen.
Gel bakayım, arkadaşız artık.
<laughs> Evime gideceğim hemen. <laughs>
Artık arkadaşız.
Ben seninle arkadaş değilim artık. <laughs> <laughs> Beni hapise attı. Ben yatacağım.
Nereye atacaktım başka? Cebime mi atacaktım? Aa, sen uyanık şerefsiz.
Çok fakirim ama az bir şey
Biraz şuna bir yardım edeyim. Gel arkadaşız, artık bize fakirlikte hırsız yapacağım mı bakayım? Yapmayacakmış. Gelip de şuna bir yardım edeyim ben.
Ya.
Altın evden ister misin?
Ne efendim?
Benim evime taşınmak ister misin?
Aha.
Gel bakayım yanıma, şu evi de bırak artık. Bu neymiş ya? Turr, bana sıkayım ben. Benim evim daha güzel. Gel benim evde beraber kalalım. Sana bir tane daha yatağın vardır. Gel beraber.
Ben yatacağım, gelme.
Gel ben sana bir yatak alayım. Sana bir tane yatak koyayım buraya. Beraber yatarız artık. Arkadaş değil miyiz? Arkadaşlar her zaman beraber yatar. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Sen bana hırsızlık yaptın, ben seni affettim. Fakirlik yaptın, affettim. Şimdi sen ne sıra? Hırsızlık yapacağım mı?
Aa.
Nerede bu bakayım? Gelsene buraya. Hala fakir evindesin. Yıkayım şurayı da görsen.
Hayır, yıkma. Çık evimden. Çık. Çık. Evimden çık.
Vurma bana. Sen benim evime taşındın. Gel artık şuraya.
Hayır.
Sen benim artık kölemsin.
Evimi yıkma.
Gel şu evime.
Hayır, ben senin hiçbir şeyinim.
Geç evime. Yürü evime. Sen benim temizlikçimsin. Hem arkadaşımsın hem temizlikçimsin. Bana yardım edeceksin.
Ben senin temizlikçin olmam.
O zaman benim arkadaşımsın. Ben de eve temizlikçi tutmak istemem. Sen benim arkadaşımsın. Tamam mı?
Ben paralarımı alacağım.
Ya şöyle yapmayacağız. Sikeceğim. Gel bakayım şuraya.
Evdeki eşyalarımı alalım.
Gelsene. Boş ver onları. Onlar senin gururuna bile yetmez. Hadi gel eve.
Geliyorum.
Gel şu eve. Hala dinlemiyorsun beni. Sinirlendiriyorsun. Gir şu eve. Sen artık benimle bensin. Bir daha kaçmayı da deneme. Tamam mı? Yataklarımız da burada.
Tamam.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Haha. Artık buradaki her şey senindir. Ve benimdir. Artık artistlik yok. Tamam mı?
Ben kitap okuyacağım.
Oku. Ben de okuyayım mı? Ben okumayı bilmiyorum ki.
Sen nasıl zenginsin?
He he, onu söyleyemem.
O benim sırrım.
Tamam.
Ben kitap okumayı bilmiyorum.
Kitap neden koydun?
Süs olsun diye ben süsleri çok severim. Senin gibi fakirlik etmem. Sen fakirsin, ben zenginim. Ama artık ikimiz de zenginiz.
Evet, oley, oley.
Oley, oley. Oley, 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 oley.
Oley.
Gel, gel. Benim arkadaşımsın. Uhu.
Nereye gidelim? Yüzelim mi?
Videoyu bitirelim. Nasılsın? İyi misin?
Yüzelim mi? Aa, boğuluyorum. Yardım et. İmdat.
Hemen kurtarıyorum baba.
Yardım et.
Kalk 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 kalk.
Yardım et. Yardım et.
Kurtardım. Ölüyor musun?
Yardım et.
Neredesin?
Ah, ah.
Kalk kalk kalk. Dayandı dayandı oh.
Ah, çok korktum.
Gel evime gel gel.
Geliyorum.
Gece olmadı mı hala? Gel markete gidelim. Market üstü. Gel markete gidelim. Biraz markette artık senin her şeyi ikimizin.
Oley, oley.
Oleyler çekiyor. Marketi sevindirdik. Çok güzel oldu bence. Gel yanıma.
Oh, oh.
Ne, buyurun efendim, gel tezgaha.
Geldim.
Buyurun efendim, ne isterdiniz?
Oo, alıyorum her şeyden. Oley, oley. Çok sevindim, çok sevindim. Oley, gel öpeyim.
O.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik.
Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.